Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz lan ha? <laughs> Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim gençler. Bugün ne yapıyoruz gençler? Bugün kendi kafamıza göre takılıyoruz.
Hop oradayım, hop buradayım.
Oo, yemek sepeti. Yemek sepeti kuryesi bizim yanımızdan mükemmel bir dönüşle viraja çok güzel girerekten bizi geçti. Ama ben onu geçmenin yolunu biliyorum. Bak şimdi.
Yüzde yüz mü? Evet.
Gördüğünüz gibi yemeksepeti nokta com arkamızda kaldı. Trafikte böyle yerlerde gençler nereden girip nereden çıkacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Hayat sevince güzel gençler. Eğer insanın içinde sevgi pıtırcığı yoksa o hayat ona cehennem gibidir. Hayatın hiçbir yerinden zevk alamaz. Anladın mı beni?
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Are you understand me bro? If you are not understand me, I will, I can understand you, okay? İngilizcesi olmayan arkadaşlar için çeviri yapayım. Vera Motovlog'un takipçileri adamdır. Onlar adam gibi adamdır. Hani adamlığı da cinsiyet olaraktan bakmayın. Adamlık cinsiyetli olmaz. Erkek veya kız fark etmez. Adam dediğin iki adam olması lazım. Neyse gençler, adamlık demişken size bir anımı anlatayım. Gerçi adamlıkla pek bir alakası yok. Hiçbir alakası yok hem de. Ama olsun, ben anımı anlatmak istiyorum size. Bu anım gerçekten çok tehlikeli bir anı. Hani belki de T R'de ilk yani, anladın mı? Neyse gençler, anımızı anlatalım o zaman. Sene o zamanlar iki bin on altı iki bin on yedi mi? iki bin on altı olması lazım gençler. Bu hani bir zamanlar sürekli her yerde canlı bomba patlatılıyordu ya. Hani İstanbul'da olsun, İzmir'de olsun. Hani sürekli bir canlı bomba patlatılıyordu. Şerefsiz adi köpekler canlı bomba patlatıyordu. Allah'tan artık görmüyoruz. İşte gençler o zamanlardan birisi. İstanbul'dayım, tamam mı? Yatılı kursta kalıyorum. Gün içinde de çok sıkılmışım böyle. Akşam saat on bir falan oldu. Canım da çok sıkılmış. Ya dedim gençler hadi yurttan kaçalım. İlk başta işte birkaç kişi yok kanka ya ben çıkmayayım. Hoca yakalarsa, müdür yakalarsa sıkıntıyı da cart da curt da atılırız da falan böyle saçmaladılar. Dedim ki kardeşim hani adam ol lan, birazcık cesaretli ol dedim. Neyse kafaladım gençleri. Fatih tarafındayız, bu Sultanahmet'in oralar. Yürüyoruz abi, nereye gidelim nereye gidelim? Ha dedik ki hadi Beşiktaş'a gidelim. Yürüdük abi, işte sohbet muhabbet, çekirdek falan aldık. O İstanbul'un zaten akşam sokaklarını bilenler bilir, çok tatlı yani. Antalya'da öyle tatlı sokaklar yok, keşke olsaydı. Neyse biraz daha yürüdük. Bu e, Eminönü, Karaköy falan o taraflara doğru geldik. Yürüyoruz abi, vızır vızır polis, ambulans. Ama nasıl vızır vızır? Bir tane ambulans geçiyor.
Ambulans geçtikten on saniye sonra yenisi geçiyor. Sirenleri yakmış böyle, kornayı basa basa gidiyorlar. Arka arkaya, yalan söylemiyorum, belki ona yakın ambulans böyle geçti. Birkaç tane de polis geçti. Ha, devam ediyoruz. Dedi ki olmuştur bir şey. Abi sen de ilerle artık ya. Sonra fark ettik ki ulan biz böyle gidiyoruz, tamam mı, Beşiktaş'a doğru. O taraftan gelenler de bize doğru koşa koşa geliyorlar. Ondan sonra biz hala çakmadık mevzuyu. Neyse gençler, yoldan bir tane adam bizi çevirdi. Lan dedik herhalde para isteyecek. Böyle tipi de biraz tekin bir tip değildi. Gençler dedi nereye? Beşiktaş'a doğru yürüyoruz dedik. Ondan sonra gençler dedi Beşiktaş'a gitmeyin dedi. Niye gitmeyelim dedik. Adam dedi orada bomba patladı. Canlı bomba, açın bakın internetten dedi. Bizim direkt kafalardan böyle alın tarafından böyle her yerinden soğuk soğuk terler, bir anda şoka girdik ya. Lan dedik erken çıksak yola bomba patlayacakmış ağzımızda. Durduk orada bir. Lan ne yapacağız dedik. Çünkü bomba patlamış. Hemen koşa koşa geri girdik. Ama nasıl gidiyoruz ha? Dört nala tekrardan yurda doğru gittik. Yatağımıza geri girdik. Belki o gün biraz daha erken yola çıkmış olsaydık gençler, belki de bugün beni izlemiyor olurdunuz. Görüyorsunuz değil mi? Hayat böyle işte. Hiç beklemediğim bir anda neler neler oluyor. Bu da böyle bir anımdır gençler.
Bana para ver, bana para ver.
Yani abicim, reklamınız kötü biliyor musun? O kadar çok zengin dilenci reklamı yaptılar ki haberi oydu buydu. Ay, inanmıyoruz artık. Görüyorum abi internette artık hani adam dileniyor. Dilendikten sonra cipin üstünde video alınıyor ya. Cipin üstünde görüyorlar adamı. Hani o videoyu belki şu an bulsam koyarım.
Tiplere bak şunlara. Dilenmeyle hep araba sahip oluyor bunlar. Utanmazlar. Işıklarda siz dileniyordunuz az önce. Bir de gittikleri arabalara bak. Köpek bile sizi havlıyor be. Yok size. Püh püh. Koş koş koş. Hadi.
Şimdi sizle bir araştırmaya gidelim mi gençler? İşlek caddelerde ve açık havada bile sigara içmeye yasağı geldi ya gençler. Bakalım Antalya'da bu yasaklar uygulanıyor mu? Millet uyuyor mu bu yasaklara? Birazcık onun teftişine çıkalım. Adeta bir Yunus polisi gibi. Şu an kendimi Yunus polisi gibi hissediyorum. Bakalım sigara içen bir insanı yakalayabilecek miyiz? Yunus demişken de polise denk geldik. Onlar da teftişe çıkmış galiba. Kolay gelsin komiserim. Nöbeti ben devraldım. Artık ben de bu iş.
Bakıyorum abi herkese sırayla. Sigara içen birisi var mı? Var mı? Şu an temiz gözüküyor. Aferin lan Antalyalılar, uyuyorsunuz. Burada kuralları ihlal eden bir insan yok. Aferin. Bakalım burada var mı? Burada da yok gibi. Allah Allah lan. Artık Avrupa Birliği'ne girebiliriz ya. Bu görüntüleri hemen CİMER'e göndereceğim. CİMER de Avrupa Birliği'ne göndersin. Bak vatandaşlarım artık yasaklarıma uyuyor. Kural ihlali yapmıyor. Biz de artık mükemmel bir toplumuz desin ve bizi Avrupa... Abi yaya öncelik. Yaya öncelik vereceksin. Lan sana öncelik vermedim ben. Sen niye geçiyorsun? Ulan bir insan da durur be. Mot- motora saygı hiç kalmamış. Ne yapıyor lan o? Önüme atladı manyak. Vay oh hey. Kaçma abi. <laughs> Ben özür dilerim abi ya. Vallahi. Motor biraz abiye büyük kaçmış ama ya. Biraz büyük kaçmış motor abi ama hiç. Abimiz her yerden geçer. Bu arabayı çizersen var ya, motoru satmak zorunda kalırım. Bakalım. Abiyle yarışımız iyi gidiyor. Abimiz her yerden geçiyor ya. Abimizin geçtiği yerlerden geçelim bari bize. Tofaş, Doğan Selex.
Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım.
Bu reise çatmayacaksın abi. Bu adamı geçersen topunda bir anda delik görürsün. Ne deliği? Mermi deliği. Neyse ki yolunu değiştirdi. Çünkü gördü ki arkadaki motorcu ondan daha psikopat bir insan. Değil mi? Yine kendi kendimize saçmalamaya başladık gençler ya. Bu ne zaman motovlog çekmeye başlasam zaten saçmalamaya başlıyorum. Ben de bunu anlamıyorum yani. Normalde ne kadar da ciddi bir insanımdır desem yalan olur. Ama olsun, buradakinden daha ciddi bir insanımdır bence ya. Otobüs şoförü önüme kırdı. Ne yazıyor orada? Yeşilova Belediyespor. Yani gerçekten bu hayata gelip de Yeşilova Belediyesporlu olmayanlar bu hayatı yaşamamış sayılır. O yüzden biz bu Yeşilova Belediyespor holiganını geçelim abi. Çok gürültü var ya. Lan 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 çarpıyorduk. Bir şey olmadı Allah'tan. Yeşilova Belediyespor'un ahı tuttu lan. Vallahi. Bak ben buradan girerim.
Buradan da böyle yapsam. Range'in yanından geçeyim mi ya? Adam bana yol verdi. Buradan da şöyle yapayım abi. Arabaya baksana, tank gibi abi. Şu an kendimi Suriye'de gibi hissettim. Tankların içinde. Ama bizim ismimiz de nedir? Tank delen.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Bunu bilen var mı gençler? Siyah plakacılar ne oluyor abi? Abi bu siyah plaka ne oluyor? Siyah plaka nerenindi?
Ne oldu, hayır mı?
Merak ettim ya.
He?
Merak ettim.
Resmi aracın. Resmi, resmi araç yani.
Resmi araç mı? Ha eyvallah, sağ olasın. Resmi araç olduğunu ben de biliyorum da. Neyse. Şey yani nerenin resmi aracı? Mesela şöyle oluyordu galiba. Diyanettekiler yeşil mi oluyordu? Öyle bir şeydi galiba. Buradan bir kurnazlık. Yemin ederim aklımdakini yaptın. Vallahi aklımdakini yaptın reis. Tam ben baktım düşünüyordum. Reis bana yol açtı. Lan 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 lan. Biraz kavisliymiş. Oğlum bu adam benim az önce arkamdaydı. Nasıl önüme geçti? Resmi araç olunca galiba biraz trafikte force var. Torpili geçiyorlar. Şimdi R yirmi beşin yanına park edeceğim de R yirmi beş kardeşimiz şöyle park edeyim ben de var. Bu R yirmi beşin de bu modelini beğenmiyorum ha. Yani inşallah bana bir gün nasip olur. <laughs> Yani beğenmiyorum. Güzel motor da yani mavi herkeste var abi. Hani herkeste var ya. Sanki Kızılay dağıtmış gibi, anladın mı? Neyse gençler, benim biraz belim ağrıdığı için ben biraz bu yolculuğa ara vermeye karar verdim. Dur. Şuradan size bir veda konuşması yapayım. İnsanları sevin ve saygı duyun. Videoya da like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşın babasını gördüm gençler. Şu yandaki araba arkadaşın babasını. Dur bakalım.
Abi nasılsın?
Kimsin?
Mert'in arkadaşı. Mert'in arkadaşı.
Adın?
Yusuf.
Oo Yusuf, ne haber?
Vallahidir abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Ben de akıyorum işte biraz.
Ehliyeti aldın mı abi?
He?
Ehliyet geldi değil mi senin?
Çok oldu canım.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Tekrar kaptırmaya gidiyor. <laughs> Baban ne yapıyor?
<laughs> Allah korusun abi. Vallahi iyi abi onlar da ya.
Çok selam söyle.
Aleykümselam. Evet gençler, videoyu burada sonlandırıyorum artık. Çünkü çok susadım, eve doğru kaçacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala ne konuşamadım. Eğer videoyu beğendiyseniz gençler like atmayı unutmayın. İyi yok illa ben abone olacağım diyorsanız olabilirsiniz aşağıdan, beni mutlu edersiniz gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.
Set my heart afire.